Bismillah. Dıt, dı dıt dıt dıt. Bu arada aşırı halde kömür kullanıyor ya.
<laughs> Evet, geri dönüşümüz belli değil.
Lan bu niye bu kadar zor kullanılıyor? Bu kadar zor değildi biraz önce. Uçtu şu anda bildiğin. Orun yön belirle. Haritada yer söyle. Lan oyun gitti. Hayır. Oh.
Sağa doğru.
Sağa doğru.
Evet, o yönde.
Tamam.
O çok döndün. Sola dön.
<laughs> Çok zor kullanım, ne yapayım?
Tamam, böyle düz, böyle düz.
Tamam.
Gel. Solumuzda.
Solumuzda mı?
Arkamızda.
Orun ben büyük büyük yerden bahsediyorum lan.
Gözüküyor zaten.
Bundan değil.
Ben de o da gözükmüyor. Nerede o?
O ev, eve doğru gittiğimizde görünür.
Aa, şehir, şehir.
Dur.
Şehirmiş, tamam gördüm.
Dur eve gidelim tekrardan.
Kocaman.
Tam yerini söyler misin artık?
Abi şu an tersine gidiyoruz.
Tamam biliyorum, eve yaklaşıyorum çünkü.
Tamam, eve git.
Çok düşüşe geçiyoruz. Ha tamam, şimdi yön söyle burada.
Buradan şimdi sağ yapacaksın.
Şöyle mi?
Evet, bu kadar. Biraz daha.
Tamam.
Tamam, düz, düz, düz,
Bak bulutların üstünden gidiyoruz güven almak için.
düz. Birazcık, azıcık, minnacık sol.
Yalnız elim ağrıdı ya.
Azıcık sağ. Tamam, şu an tam üstüne gideceğiz.
Oha.